Şok dalga tedavisi niçin yapılır? Şok dalga tedavisi tıpta pek çok alanda farklı farklı e, mekanizmaları etkinliği nedeniyle kullanılıyor. Ama ürolojide temel kullanım e, mantığı e, özellikle erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme problemi olan hastalarda sertleşmeyi daha iyi hale getirme, damarlanmayı artırarak, yenilenmeyi artırarak sertleşme kalitesini artırma amacıyla kullanılıyor. Ama bunun dışında şu an için klinik araştırma safhasında olan mesela e, kronik prostatit gibi e, durumlarda, mesela peyronie hastalığında gibi farklı farklı alanlarda da kullanılıyor. Ama bugün için günümüzde e, ürolojide en sık sertleşme bozukluklarında ve ikinci sıklıkta da peyronie hastalığının özellikle e, akut döneminde ağrının giderilmesinde kullanılmasının uygun olacağını bilimsel kaynaklar bize söylüyor.